Yani şimdi CDS'ler tarafından bakacak olursak tabii ki yeterli değil. Tek başına ne CDS yeterli ne faizleri yukarıya çıkarmak yeterli. Yani ekonominin bir güven üzerine kurulu bir oyun olduğunu, gelişmesinin, istikrarlı gelişmesinin ancak böyle sağlanabileceğini, biraz önce bahsettiğimiz aradaki yani bizim şimdi hep muasır medeniyetler seviyesine çıkmak diye bir derdimiz var ya, hep geriden geliyoruz maalesef. O geriden gelme sürecini hızlandırıp ileriye muasır medeniyetler seviyesine ekonomik olarak da, kişi başına düşen gelir olarak da, refah düzeyi olarak da gelebilmemiz için burada temel konu, kurumsal olarak temel konu hukuk düzeni. Bunun başka bir şeyi yok. Türkiye özellikle de onu da söyleyeyim, detaylara çok girmek istemiyorum ama yani Türkiye'nin, Çin bunu yapabilir. Çin'in başka bir üretim yapısı var. Başka bir cari dengesi var. Yani orada fazla cari fazlayı verip o verdiğiniz fazlayı da Amerikan finansal varlıklarına yatırdığınız zaman yabancı yatırımcının belli bir şeyini çözüyorsunuz. Güven sorununu belli oranda çözüyorsunuz. İki, Çin'de bugün yatırımcılar ne yerlisi ne yabancısı ya yarın ne olur diye bir kaotik ortam içerisinde beklemiyorlar. Bu da çok önemli. Yani siz otokrat da olsanız belli bir kural hakimiyetinin olması önemli. Biz Çin'le kıyasladığımız zaman çok daha tabii ki bir demokrasiyiz. Yani bizde seçimler serbest, bütün birbirimizle şayialarda konuşsak, eleştirsek vesaire etsek de basınımız hür. Yazarsınız, bedelini ödersiniz ama hürdür. Yani yazabilirsiniz, çizebilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Yani bu başka bir şey. Ama bizim üretim yapımız gereğince de biz imalat sanayideki yani ihracat, toplam ihracatımız içindeki imalat sanayimizin yüksek payıyla ki %80'leri buluyor. Bizim başka şansımız yok. Yani biz yabancı yatırımcılarla bir arada olmak zorundayız, iyi ilişkiler kurmak zorundayız. Çünkü ürettiğimizi satmak durumunda olan bir ülkeyiz. Rusya gibi de davranamayız, Orta Doğu ülkeleri gibi de davranamayız. Oralarda ham madde kaynakları zenginleşmenin ana konusu. Bizde ise ürettiğini satmak ve turizm ana refah konusu, ana zenginleşme konusu. Burada bizim zaten hukukun üstünlüğü ve demokrasiyi devam ettirmekten başka bir yolumuz yok. İşimizin de %60'ı Avrupa Birliği ve Amerika ile. Şimdi bunu ekonomik böyle bir temel olduğu için ben bunların illaki düzeleceğini de düşünüyorum. Zaten biraz önce yorumlarda da ifade edildiği gibi Ben de katılıyorum. Suni bir kriz de var bu işin içerisinde. Yani bir hayali gündem yaratılma durumu da var bu işin içerisinde. Çünkü başlangıcı zaten bunun bir hukukla ilgili gerçek bir tartışma değil. Daha çok siyasi pozisyonlanmalarla ilgili duygusal öfkeyi de kapsayan tepki vermekle ilgili bir takım yargıdaki siyasallaşmanın yansımaları esas olarak çatışmanın temelini oluşturuyor. Bu açıdan ben biraz hayali bir gündem. Yani anayasa tartışmalarına zemin yapılır mı? Yapılır. Her şey yapılıyor ama zaten. Burada biraz hani eskiden bu yan kesicilerin filan kullandığı, oradan da dilimize iyice yerleşmiş olan ama tabii yani eski panayırlar vesairelerde işte telde yürüyen cambaza, aa cambaza bak deyip adamın cebinden bir şeyleri aşırma yöntemi, cambaza bak yöntemi. Şimdi de ya o kadar hiç bu sıkıntıya işimiz, ihtiyacımız olmamasına rağmen toplumun gündemine küt bir tane bambaşka bir şey, başlık getiriliyor. Yani bizim ekonomik dertlerimiz var, para bulma dertlerimiz var, yapmamız gereken yapısal reformlar var, atmamız gereken adımlar var. Bunların yerine biz belki de bu başlıkları tartışmak durumunda bırakılıyoruz. Biraz o tarafına dikkat çekmek istedim. Sen şunu sormuştun, eğer istersen onu da söyleyeyim bir cümle. Yani buna önerin ne? Vallahi önerim mümkün olduğunca bu hayali gündem filan işleriyle toplumu uğraştırmayıp siyasetin önümüze gerçekten heyecan duyacağımız, birlikte odaklanacağımız, ortak heyecanımızı arttıracak projeler getirmesi. Muhalefetiyle, iktidarıyla ve bize şunu göstermesi: ben bundan sonra atacağım bütün adımlarda yolsuzluğun maliyetini yükselteceğim, yargıya ulaşmanın, adalete ulaşmanın maliyetini de kolaylaştıracağım ve düşüreceğim. Bize bunu sunan her türlü yaklaşım Türkiye'yi ileriye götürür. Yoksa hayali gündemler üzerinden anayasa tartışmasının da bizi götüreceği hiçbir yer yok. Bizim şu andaki ihtiyaçlarımız esas itibariyle var olanı, o kurallara, yani biraz önce Şeref Oğuz söyledi. Ya zaten çok net olarak yazıyor. Şimdi birisi burada kuralı demek ki ihlal ediyor. Kuralı bir kere ihlal etmeyi bırakalım. Anayasanın maddelerini ihlal etmeyi bırakalım. Ondan sonra onu iyileştirmeye bakalım. Geriye götürmeye bakmayalım. Geriye götürdükçe ekonomide biz gol yeriz. Başka bunun bir izahı yok. Ve yiyeceğiz de. Yani bunun da mutlaka bir takım sonuçları, bir diyeti olacak maalesef.